Yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilcioğlu. Beş yüz atlı ile kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Sinop kalesinden uçtum denize. Tam üç gün üç gün üç gece göründü Rize. Karşıki dağlardan gel oldu bize. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı Varikioğlu. Beş yüz atlıyla kestiler yolu. Eşkıya dünyaya ana hükümdar olmaz. Çok zamanlar çektim kahrı zindanı, bize de mesken oldu Sinop'un damı. Beş yüz atlı firar ile etmeyle buldum anamı. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.